Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere on beş dakikada pişecek etli nohut yemeği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yarım kilo nohut, akşamdan suda beklettik. Yarım kilo kuşbaşı etimiz, iki orta boy patatesimiz, bir orta boy soğan, iki domates, baharatlarımız kimyon, karabiber, pul biber veya toz biber. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ve iki yemek kaşığı dolusu salçalarımız, domates ve biber salçamız. Öncelikle sıvı yağımızı bir miktar tenceremize koyuyoruz. Yağlı sevenler daha fazla kullanabilirler. Ben yaklaşık iki yemek kaşığı ölçüsünde yağ kullandım. Öncelikle etlerimizi bir beş dakika falan renkleri dönene kadar kavuruyoruz. Etleri kavurduktan sonra içine soğanımızı attık. Baharatlarımızı, baharatları karabiber, kimyon ve pul biber, tuzumuzu ekledik. Bunları bir süre beş dakika falan kavuruyoruz. Daha sonra içine salçamızı ekliyoruz. Diğer malzemeleri sırayla ekleyeceğiz. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı ekliyoruz. Patateslerimizi ekledik. Doğramış olduğumuz iki adet domatesi de ekledik. Hepsini bir güzel karıştırıyoruz. En son akşamdan suda beklettiğimiz nohutlarımızı ekliyoruz. Evet, yeteri kadar sıcak suyumuzu ekledik. Şimdi bir kaynamaya başlayacak. Kaynadıktan sonra kapağını kapatacağız. Evet, duyuyorsunuz şu an düdüklüden gelen sesi. Hemen altını kısıyoruz. Bir on beş dakika sonra yemeğimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Servise hazır hale geldi. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.